Suriye'de Şam yönetiminin SDG'ye karşı başlattığı operasyonla çok sayıda bölgeyi ele geçirme hamlesi Donald Trump'ın terörle mücadele politikasında kriz yaratmış durumda. Wall Street Journal gazetesinin geçmiş olduğu rapora göre IŞİD'i yenilgiye uğratan SDG'nin devre dışı bırakılması tırnak içerisinde bölgede ciddi bir güvenlik boşluğu ve terörün yeniden hortlama riskini doğuruyor. Haberde Trump'ın en yakın çalışma arkadaşlarından biri olan ve ABD'nin Suriye temsilciliği görevi yürüten Thomas Barrack'la Kongre üyeleri arasındaki görüş ayrılığına dikkat çekildi ve buna göre Barrack, yeni lider Ahmed Şara'nın Suriye'yi yıllar süren iç savaştan sonra birleştirmek için en iyi ve son umut olduğunu savunuyor. Ancak öte yandan birçok kongre üyesi ve bölgeyi yakından tanıyan yetkililer ise Şara'nın gücü merkezileştirme çabasının ABD'nin en güvenilir müttefiki olan SDG'yi yok ettiğini belirtiyor. Yetkililer Suriye'den çekilmek, en yakın müttefikimize sırt çevirmek ve terörle mücadeleyi riske atmaktır uyarısında bulunuyor. Wall Street Journal gazetesine konuşan üst düzey bir Beyaz Saray yetkilisi Trump yönetiminin sahadaki gelişmeleri yakından izlediğini ve diplomatik bir çözüm için bastırdığını belirtti. Hatta yetkili Trump yönetimi Şara ve hükümetini Kürtlerin dil ve kültürel haklarını garanti altına alan o kararnameyi harfiyen uygulamaya zorlayacaktır. Başkan Trump, Suriye hükümetinin tüm azınlıkların haklarını ve güvenliğin korunması gerektiğini de net bir şekilde ifade etmiştir dedi. Tabi Thomas Barrack, ABD'nin Suriye'de kalıcı olma niyetinin olmadığını yineleyerek önceliğin IŞİD'in uyuyan hücreleriyle mücadele koordinasyonu ve Kürt hakları için baskı yapmak olduğunu savundu. Ancak Wall Street Journal gazetesi Barrack'ın bu yaklaşımının sahadaki askeri tırmanışla çeliştiğini ve SDG'ye verilen sözlerin tutulmadığı eleştirilerine yol açtığına dikkat çekiyor. Hatta Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham'ın Kürtlerin kurtların önüne atılmasına dair yapmış olduğu açıklamaya atıfta bulunuldu. Graham önümüzdeki günlerde de Kürtleri korumaya amaçlayan bir yasa tasarısını Kongreye sunacağını duyurdu deniliyor haberde ve Graham yapmış olduğu yeni açıklamada da Kürtlere bir şey olursa gelecekte müttefik bulmakta zorlanırız. ABD'ye yardım ettikleri için cezalandırmalarının yani hiçbir bahanesi olamaz dedi. Hatta Demokrat senatörlerden Chris Van Hollen da benzer bir vurgu yaparak Kürtlerin IŞİD'le savaşta mızrak ucu görevi gördüğünü ve çıkarlarının korunmasının ABD'nin ahlaki ve stratejik görevi olduğunu ifade etti. Şimdi haberde Suriye ordusunun saldırıları sırasında yüzlerce IŞİD militanının hapishanelerden kaçtığı bilgisine de yer veriliyor ve ABD'li yetkililer SDG kontrolündeki hapishanelerde tutulan yaklaşık 7000 IŞİD'linin güvenli bir şekilde Irak'a nakledilmeye başlandığını, ancak firar edenlerin bölge güvenliği içinde hala büyük bir tehdit oluşturduğunu ifade ediyor. Yani aslında her ne kadar SDG'ye yönelik başlatılan operasyon ve SDG'ye yönelik SDG'nin aleyhindeki bölgedeki siyaset sürse de yani Trump yönetimi Kongreye boyun eğmiyor da diyebiliriz. Yani bu haber bunu da ortaya koyuyor. Ancak kongre üyeleri ne Thomas Barrack'la ne de aynı zamanda Donald Trump yönetimiyle aynı fikirde değil. Kriz buradan başlamış durumda diyor ABD merkezi Wall Street Journal gazetesi geçmiş olduğu haberde. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de lütfen beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.